Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zürrikobra. Bugün sizlerle birlikte korkunç bebek oynayacakmışız. Aslında hiç korkunç değil, bakalım tipini. Daha fazlası için koyun masaya taşıya, masa insin aşağı. Ben yalayayım o aşağı. Hele hele sen mi döveceksin lan? Teke tek gel lan. Döverim ha seni.
Aynen.
Güneşte parlayabiliyor mu? Gördünüz resmen kur yaptı, beni öpmeye çalıştı. Oğlum seni şuradan atsak aslında okyanusa. Şanslı çocukmuşsun, kabul. Ruhu kurtar. Evde ruh beslemek yok demedim mi ben sana pezevenk? Tamam tamam ağlama. Bak yine kıyamadım ha. Ağlama. Oha oha. Anca sıçamın. Oğlum seni bugün altını değiştireceğim ama rahat duracaksın, tamam mı bebeğim? Neredesin? Pezevenk nereye gidiyorsun lan? Bak beni öyle ayakta mal gibi bekletirsen vermem. Götü boklu gezersin, anladın mı lan? Yeterince anlamış gibi duruyorsun. Bebeği yatağa koy. Şimdi bu bana hareket falan yapıyor. Hani bu tehlikeliydi. Hiçbir sikim yapamıyorum şu an bana. Masal kitabını bul ve otur. Orospu çocuk kaç yaşına gelmişsin. Bir zahmet kendi masalını oku. Neyse hadi okuyayım, kıyamadım ha. Prens ve kedi. Prens yatıyormuş. Kedi göz koymuş. Sonra bu prensin karısı gitmiş kediye yüz vermiş. Prens ipnelik yapmış. Kedi hepsini sikmiş. Oğlum. Böyle. Kanepede TV izle. Kurtlar Vadisi var mı ya? Ya da sürekli dizi. Çizgi film izleyek ya. Korku oyunlarında çizgi film izlersek korkmayız.
Dostum sen bir dahisin.
Uyutmadı ipne, uyutmadı. Yani oğlum anam bıraktı gitti beni. Keşke sen de gideydin ya. Sen niye gitmedin? Kapı açık. Aha ibne benimle taşak geçiyor. Bebeği yatağa koy. Oğlum indiğin gibi çıksana yukarı, beni niye yoruyorsun? Ranzadan atarım seni vallahi. Normal bir bebek olsa ölmüştü. Ulan sen var ya, bıktım lan sen. Şaka şaka, daha bıkmadım ama o evreye geleceğiz hissediyorum. Çık ve kapıyı kapa. Beni bir daha uyandırma senin o. Birinci gece bitmek üzere. Televizyon iz... Bak pişlik yapıp durma, ananı sikerim ha seni. Dalga mı geçiyorsun lan sen? Uyurken niye kapıyı kapatıyorum ben? Uyurken biri kapıyı çalsa ben. Neyse ya, kavga çıkardık. Kavga, dövüş, uf. Abi bu sefer de ben uyumuyorum. Bu benim aptallığım. Buzdolabından biberonu al. Oğlum sana bir kavurma mı yedirsek biz, ne yapsak? Zaten her türlü sıçıyorsun amına koyayım. Dur dur. Kapı kilitli. Şerefsiz. Polis yok mu? Alo polis. Nereye koydu bu biberon? Al şurada. Gel. Dur dur. Oğlum helalleşelim, başka niyetim yok. Maksat hak geçmesin. Sen kapıyı kapatırsan ben senin eşyalarını paramparça ederim.
Kırılma lan, okunmuş herhalde. Tamam okunmamış, güzel. Sıçarsan kavga çıkar.
Meraklandırıcı.
Piç.
Onları kendin yıka. Ben emekli oldum artık.
Bak burada kitap var. Hayli Gölü Ziyaretçi Rehberi. Hades'in gizemleri. Hades şu Selena'daki şey değil mi ya? Pezevenk olan. Adam gibi adam ya. Saygınlık ve geri kazanma yolları. Ben bu kitabı okumak istiyorum. Okuyamıyormuşuz. Senin içinmiş, gördün mü? Ben saygılı adam tabi. Bebek canlandı. Lan bez canlandı. Orospu çocuğu gel. Gel gel gel. Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle? Kaldıramıyor muyuz ipneyi? Kaldıramıyorsun. Aaah! Şaka yaptım oğlum. Bakmadan götüme piç. Eşleşen anahtar geçti. Aha anahtar buldum. Ananı sikeyim, o ne lan? Yine de çok kaşımamak lazım, sonra fazla merak göte yarar çünkü. Kilitli olduğuna göre oraya çıkacağız. Orada ne yapıyoruz? Karım mı orada acaba? Belki gitmemiştir.
A few moments later.
Ay benim klostrofobim var ya. Ha buranın devamı varmış, dur. Oo. Resim yarı kalmış gibi. Az siktir, bu son iki bölümmüş ya. Erken geldik, görüyor musun? Spoiler yedik bak şimdi. Evet arkadaşlar. Bizi buraya kadar takip etti ve şu an burada. İşte sen. Bak sakın silah çekmeye çalışma çünkü ben Red Kit'ten daha hızlıyım. Gölgemden hızlı ateş. Yemedi.
Senin kafanı sikeyim.
Amına kodum geri zekası. Gel buraya. Burada değerli bir şey var mı ya? Eve götürek. Bebek! Şşt, lan velet. Gel hele gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel, ben intikamımı alacağım senden, dur. Orospu çocuğu amına kod. Aa şaka şaka şaka, tamam gel, özür dileyim gel. O şaka yapmayacak işte. Oğlum şaka yaptım, sen de ne çabuk anlıyorsun ha. Ya baba oğul arasında olur şöyle şeyler yani, ben seni fırına attım diye de çok da abartma yani. Bak ne güzel pişiriyor seni. Orospu çocuğu ölmüyor aman oğlum. Bebeği yatağa götür. Bebeği yatağa koy. Sonra kalkıp karısına koyayım. Karın var mı lan? Sen benden büyüksün ha bence. Çıkarıp vursana mı masaya ha? Prense tavşan. Bu prensin de hayvanlara fetişi var amına. Evet oğlum, hikaye anlatıyorum. Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Bu vampir... Lan bak koyarım götür ha, ben burada bir şey anlatıyorum. Allah Allah. Oğlum bak sen bu ara çok coştun. Vallahi kökünden alırım ha. Sünnet ederim seni. Bak şimdi bir daha anlatıyorum. Hop. Kafayı koyarım ha. Benim Mike Tyson yapma, kulağını ısırırım seni. Bu prens satanist ha, demedi demeyin. Lan kalksana, ben burada bir şey anlatıyorum ya. Neyse yat yat. Bela almayak başımıza. Sabah cuma namazı, sabah namazına kaldırsam acaba döver mi beni ya? Çok da kaşınmamak lazım amına.
Beleş herhalde, para vermedik sonuçta. Anladığım kadarıyla bu bir tost makinesi.
Dostum sen bir dahisin.
Yemek yapıp videonun sonuna gelelim ya. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan bir dilim ekmeği koyuyorsunuz. Salamınızı alıyorsunuz. Jambonmuş. Fakiriz nereden bile ki ayol. Bir tane daha ver. Beleşte mi? Bir tane daha ver amına koyayım.
Yavaş yavaş oluyor.
Neyse domates var, domates. Üf. Bir tane daha peynir koy. Peynirli deydi ondan yani, yoksa çok tomluydu. Aha bu soğan delik. Oğlum! Soğana yapma bari ya hayvan. Bu soğan, bu çocuktan çok şüpheleniyorum ben. Oy, caz müthiş olacak, müthiş şaheser bu.